Tito. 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 Pamuk. Nereye Pamuk? Ha? Nereye Pamuk? Pamuk nereye gidiyorsun? Pamuk. Gel gel. Gel. Tito. Yarım saattir kuyruk durmuyor. <laughs> Tito. Pamuk. Pamuk. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Pamuğum benim. Akıllım benim. Kartopu. Börtlek. Kartopu nereye? Ha? Gel gel. Gel. Hadi gel. Kartopu gel. Hı? Kartopu. Kartopu. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Börtlek. Börtlek. Tito. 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 Kuyruk ne öyle? Ha? Tito. Kartopu. Kartopu. Pamuk. Pamuk. Pamuk ben gidiyorum. Pamuk. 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 Gidiyorum ben. Pamuk. Pamuk. İyi geceler. Gidiyorum ben. Pamuk. Pamuk. Pamuk bana bak. Pamuk. Pamuk. Hadi ben gidiyorum. Gel. Gel. Şimdi koş desem hemen koşarsın. Koş. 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 <laughs>